Arkadaşlar herkese merhaba. Oyun oynayarak efsane bir şekilde internet üzerinden dolar kazanabileceğiniz güzel bir sistem daha var. Bu sistemi size çok güzel tanıtmadan önce şunu söyleyeceğim ki videoya geçmeden videoya yorum atıp like atanlardan bir kişiye 100 TL veriyorum. Her videomda da yaptığım gibi bunu söylüyorum. Zaten kendi Telegram adresimi aşağıda bırakırım ben. Telegram adresime gelerek de kazananı öğrenebilirsiniz. Videoya geçelim. Arkadaşlar sistem çünkü şu anda CoinRise sistemi. CoinRise sistemi, şunu da söyleyeyim ki Binance sistemiyle ortak bir şekilde çalışmakta. Sistem nasıl çalışıyor diye soracak olursanız sisteme benim size verdiğim linkten kayıt oluyorsunuz. Zaten kayıt olmak gerçekten çok kolay. Sisteme kayıt olduğunuz gibi zaten belirli tokenlar kazanıyorsunuz. Aynı zamanda şunu söylemem gerekirse sisteme şu anda yatırım yaptığınız zaman minimum 5 dolarlık bir yatırım yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. 5 dolarlık yatırımda %5 bonus, 60 dolarlık yatırımda %8 bonus, 100 dolarlık yatırımda %10, 150 dolarlık yatırımda %12 ve 300 dolarlık yatırımda da %15 veriyor. Yani 300 doların %15'i 45 dolar oluyor. Siz 300 dolar yatırdığınız an 45 dolar gelmiş oluyor. 345 dolarınız oluyor direkt. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz biz bu sistemden nasıl para kazanacağız, nasıl oynayacağız vesaire vesaire. Arkadaşlar renk tahmini yapıyoruz bu sistemde. Öncelikle size oyunu göstermeden önce aşağıdan benim kısmına gelerek ben 1000 dolar attım, 13 dolar kazandım zaten. Ondan önce de çekim falan yapmıştım. Çekim aldığım için de tanıttığım bir sistem bu arada, bunu da söyleyebilirim. Şimdi şarj et bölümüne bastığımız zaman şarj et bölümüne basıyoruz. Ardından USDT diyor. Hani hangi üründen şarj etmek istediğinizi soruyor. Şarj ürünü USDT diyelim diyerek, hani diyelim ki aşağıdan da şarj miktarını seçebiliyoruz. Minimum 5 dolar. İşte buradan istediğimiz miktarı seçiyoruz. Diyelim ki ben 50 dolar bir yatırım yapmak istiyorum. İleri butonuna basıyorum. Bana burada bir tane kare kod ve TRC20 adresi veriyor. Bakın gördüğünüz gibi TRC20 diyor. Şu aşağıdaki yazıyı okuyarak da yapabilirsiniz. Fakat buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Hemen kripto hesabınıza giriyorsunuz. TRC20 ağıyla istediğiniz para miktarını yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Ardından direkten hesabınıza para gelmiş oluyor. Para çek bölümünü de hemen anlatayım çok kısa bir şekilde. Para çek bölümüne geldik. Zaten USDT seçili. Çekilecek tutarı girin diyor. İstediğim tutarı giriyorum. Ardından çekim adresi, yani kendi TRC20 cüzdan adresimi buraya yazıyorum ve gönder diyorum. Bu da bu kadar basit gerçekten. Şimdi sistemin aşağıda gösterdiğim oyununa giriyorum artık. Oyun şuradaki mavi alan. Ben zaten şu anda okla gösteririm. Mavi alana bastım. Ardından böyle bir oyun. Şimdi diyeceksiniz bu aslında şans gibi gözüküyor. Yani çünkü kırmızıyı seçersek attığımız paranın iki katı, yeşili seçersek de attığımız paranın iki katını kazanıyoruz. Bu da tamamen Ethereum fiyatının son hanesine göre. Yani şurada gördüğünüz değişkenli 1, 4, 7. Hani oradaki değişkene göre ve şu aşağıdaki sayılara göre renkler oluyor.
Yani söylemeye çalıştığım aslında siz şu an %50 şans olarak görüyorsunuz. Ama sistem bunu daha da gelişmiş halini yapıp bize daha güzel halini sunuyor. Mesela son 20 saniyeye kadar istediğim herhangi bir rengi seçip para atabilirdim. Ama ben atmadım çünkü size anlatmak için. Onu söyleyeyim. Şimdi bu 10 saniye sonra nasıl para kazanacağız? Oyun oynayarak hani şansımız %50 ise bu şansı nasıl yükselteceğiz? Nasıl %70, %80 bir şekilde para kazanacağız? Size aslında tamamen bunu göstereceğim. Mesela 7 geldi, yani yeşil. Yeşil seçen arkadaşlarımız kazandı. Ondan sonrasında şöyle bir Telegram grubumuz var. Mesela Telegram grubumda şurada diyor ki trade kırmızı buton, gördüğünüz gibi bak ben burayı okla gösteririm zaten. Yani kırmızı butona trade atın diyor. Ardından ben buradan kırmızıyı seçiyorum. Ne kadar yatırmak istiyorum mesela? 10 dolar atmak istiyorum. İşlem diyorum, işlem diyorum tekrar. İşlemi başlattım. Kırmızıya 10 dolar attım. Eğer ki kırmızı gelirse ben buradan direkten 20 dolar kazanacağım. Onu da söyleyeyim. Hani eğer ki gelmezse zaten doğruluk payı daha da yükseliyor ve sisteme tekrar gidiyorsunuz. Mesela paranız varsa diyelim ki 10 dolar yatırdınız. Siz 1 dolarlık oynayın. Hani ilk yaptığınız işlem eğer ki hatalı olursa, gelmezse ikinci işlem zaten doğru bir şekilde çıkıyor. Üçüncü işlem doğru bir şekilde çıkıyor. Bu da böyle bir sistem yani söylemem gerekirse. Bakalım biz kırmızıyı oynadık. Kırmızı gelecek mi? Onu da görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı geldi. Ben direkt 19.5 USDT kazandım. Hemen şuraya tekrar geliyorum. Bakın tekrar trade kırmızı diyor. Burada trade kırmızı dediği için zaten sürekli mesajlar yenileniyor. Hani bunu da gösterebilirim. Trade kırmızı diyor. Burada oynayan arkadaşlar buradaki Telegram'dan mesela gördü diyelim. Kırmızı trade oynamak istiyorum diyor. Kırmızıyı seçiyor. Mesela ben bu sefer az önce 20 dolar kazandım. Tekrar bir 10 dolarlık işlem açayım. Öncelikle kırmızıyı seçtim. Sonra aşağı miktarımı girdim ve işleme bastım. Bu şekilde işlemi başlatabiliyorum. Şimdi az önceki işlemimiz doğruydu. Bunun da doğru olması, doğru orantısı yani %60, %70 oluyor. Hani sistem şansı biraz daha arttırıyor ve size buradaki sayıyı gösteriyor. Bakalım 8 saniye sonra kırmızıyı seçtik. Kırmızı gelecek mi? Yeşil de gelebilir bu arada. O yüzden hani minimal deneyin. Zaten birinci, ikinci yanlış olursa diğerleri kesinlikle doğru oluyor. Mesela bu seferki yeşil geldi. Bu seferkini kaybettik. Bunu da söyleyeyim. Hani burada sinyaller var. Mesela kaybettiğiniz için az önceki %1 oranlıydı. Bu %2,5 oranlı. Ve size diyor ki kırmızıya trade atın tekrar. Bu şekilde de kırmızıya trade attığınız zaman mesela kazanabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Sistem şu anda bu şekilde çalışıyor. Ve hani mesela 15-20 tane round oluyorsa 12'sini 13'ünü doğru bir şekilde biliyor. Yani %50'den fazlasını doğru bir şekilde biliyor. Siz de ona göre oynayabilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Ben kazandığım için size de bu sistemi tanıtmak istedim. Para çek, şarj et bölümleri bu şekildeydi. Zaten kendi Telegram'ımıza bıraktım. Aynı zamanda Şurada müşteri hizmetleri butonu var. Ben orayı da okla gösteririm. Herhangi bir sorunuz olması dahilinde müşteri hizmetlerine yazıyorsunuz ve gerçekten direkten sorunuzu çözüyor. Gece para çekimi yaparsanız sabaha kalabiliyor. Onda hani bir problem etmeyin, korkmayın. Ama gündüz para çekimi yaptığınızda direkt hesabınıza geliyor. Bunu da söylemekte fayda var. Ardından trade'e basayım. Sonra bir aşağı ineyim. Coinrise'ın Binance'la hani işlem yaptığını, ortaklık yaptığını burada da görebiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ben kazandım. Umarım siz de kazanırsınız. Umarım hepimiz de kazanırız. Videoyu bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Her zaman söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu uyarımızı da yapalım. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.